Şimdi sevgili yükselen ikizler, bu ayın yirmisine kadar Güneş, Venüs ve Merkür Boğa burcunda, demek ki sırtınızı döndüğünüz bir evde, on ikinci evinizde, demek ki biraz diyorsunuz ki yirmisine kadar inzivadayım. Kendim kararlar almam gerekiyor. Bazı şeyleri gözden geçirmem gerekiyor. Kendimi biraz kapayacağım. Kendi içimde kalacağım. Planlar yapacağım. Aslında olup bitenden kaçmıyorum. Ama ön plana çıkmayı tercih etmiyorum diyorsunuz bu ay açıkçası ayın yirmisine kadar. Biraz da kuruntulusunuz. Biraz böyle bilinçaltı konuları sanki hareketli gibi duruyor. Bu biraz açıkçası dikkat çekiyor sevgili yükselen ikizler. Bazılarınızın belli ki bazı laflar, sözler, bazı gizli düşmanlıklar, bazı kontrol dışı gündemleriyle de e, ön plana çıkacağınızı düşünüyorum. Ama Merkür Venüs diyor ki korkma diyor. Kontrol dışı gündemlerde de, laf söz dedikodularda da ben sana destek olacağım, iletişim arayacağım, diyalog arayacağım, seni sakinleştireceğim diyor. Tabii onun dışında Venüs on ikide biraz platonik, biraz böyle duygusal olarak daha çok iç dünyanızda gibisiniz. Bu biraz açıkçası dikkat, dikkat çekiyor. Bir de sağlığınıza dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü yönetici gezegeniniz Merkür de on ikinci evde olduğuna göre biraz fiziksel ya da ruhsal sağlık anlamında kronik konularda özellikle dikkat etmenizi istiyorum. yirmisi itibariyle Güneş, Merkür ve Venüs yükseleninize giriş yapacak ve o inziva dönemi bitecek. Ön plana çıkacaksınız. Kendinizi anlatmaya, ifade etmeye, ne istediğinizi söylemeye ki ne istediğinizi çok iyi biliyor olacaksınız. İlişkiler anlamında daha güzel bir enerji başlıyor. Kiminiz dış görüntüsünde falan bir takım değişiklikler yapmak isteyebilir. Bu anlamda yirmisi itibariyle daha güzel bir enerji devreye giriyor olacak. Fakat yirmi altı Mayıs tarihinde bir yay dolunayı var. Demek ki yedinci evinizde ilişkilerle alakalı bir yerde bir dolunay var yirmi altı Mayıs'ta ki bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Ve ay tutulmasının genel konsepti duygusal ilişkilerde bazı sonlanmalar ya da genel olarak hayatımızda bazı bitişler demektir. Üstelik bu hadise sizin yedinci evinizde gerçekleştiğine göre kuvvetle muhtemel ikili ilişkilerinizde önemli dönüşümler olabilir. Şimdi yedinci evin konuları geniş. Her türlü ikili ilişkiyi anlatıyor. Evliliğinizi, aşk hayatınızı, her türlü ikili ilişkinizi, sosyal çevre ilişkilerinizi, iş ortaklıklarınızı, ticari ilişkilerinizi, aynı zamanda davaları. Demek ki bu konularda bazı dönüşümler, bitişler, sonlanmalar olabilir ya da belki de bir takım krizleri fark edip üstünde çalışmaya başladığınız bir dönemde olabilir. Bu şekilde de çalışabilir. Ayın devamı ve bütününde aslında Mars Yengeç Burcu'nda olacak. Şimdi Mars bir mücadele gezegeni, Yengeç Burcu'nda, yani sizin doğum haritanızda ikinci evinizde olacak. Bu da demek oluyor ki efendim biraz maddi konular ön plana çıkıyor bu ay sizde.
Biraz finansal anlamda zaman zaman bir zorlanma da olabilir. Ya da belki de maddi kararlar almaya çalışıyorsunuz ama dikkat edin, Mars bazen yanlış paralar harcatmakla ilgili meşhurdur. Orada biraz dikkat edin lütfen. Ee, bu konuda uyarmak istiyorum.